Devletleri'nin e, batısıyla Japonya'nın kendisi arasındaki iklim aynı günde yüz seksen derece farklı oldu. E, dünyada aslında iki derecelik bir ısınma payı mühleti vardı. Bunun bir derecesi ilk yüzyıl içerisinde gitti. Şu anda e, bin sekiz yüz seksen yılından bu tarafa meteorolojik veriler e, bize sunduğu rakamlara baktığımızda sıfır nokta altmış sekiz derece daha dünyanın ısısının arttığını gördük.
Neredeyse bir derece daha.
Tabii bu çok e, çok kötü bir şey.
Büyük sonuçları olur onun.
Yani insan vücudu olarak siz bir derece işte otuz altı dereceden otuz altı buçuktan otuz yedi buçuğa çıktığınızda rahatsızlığı hissediyorsunuz. Bir derece daha artsa hastaneye gidiyorsunuz. Bunu şunun için söylüyorum. Kışlar daha soğuk, yazlar daha sıcak geçmeye başladı. Bu enerji sektörü aslında, aslında çok tercih ettiğimiz, sevdiğimiz bir şey değildir.
Her ikisi enerji kaybı demek.
Aynen son on gün içerisinde biz iki milyar metreküp civarında doğalgaz kullandık. iki milyar metreküp birçok ülkenin bir yıllık kullanımına denk. Küçük ülkelerden on on beş tane ülke sayabilirim. Bu bizim için önemli bir rakam, ciddi bir rakam. Tabii ki L N G alarak, e, Katar'dan, farklı ülkelerden, Cezayir'den bunları kapatmaya çalışıyoruz. Yani şöyle bir şey düşünelim. Sizin e, otuz iki tonluk bir e, yükünüz oluyor. otuz tonluk da bir tırınız var. Yalnızca on gün, yirmi gün o kadar bir tonajınız var. Diğerinde de yirmi ton taşıyacaksınız. otuz tonluk bir tırla yirmi tonu her zaman rahat taşırsınız. Ama otuz iki tona çıktığında orada zorlanırsınız. Şimdi Türkiye'de özellikle e, son altmış bir yılın en fazla kışını gören yerlerimiz oldu. Şimdi düşünün, Akhisar-İzmir yolunda kar yolu kapattı.
yirmi dört saat kapalı.
E, Bolu, e, Ankara yolunda, köy yolundan bahsetmiyorum.
Sık sık kapandı.
E, kardan dolayı kapandı. Uçuş seferleri iptal oldu. Feribot seferleri iptal oldu.
Onlarca okulda, ilde okullar tatil oldu.
Okullar tatil oldu. Atmosfere açık. Avrupa'nın ikinci büyük işletmesi, dünyanın beşinci büyük iletim hattından bahsediyoruz. bir nokta iki milyon kilometre hattımız var. Biz kendimize gerçekçi olalım. Yani bahar muamelesi yaparsak yanlış yaparız. Zaman zaman aksaklıklar oluyor. Zaman zaman e, kesintiler oluyor. Ama önemli olan bunlara hızlıca müdahale etmek. Bizim arz güvenliğiyle alakalı Hiçbir sıkıntımız yoktur. dört beş bin megawatt kadar daha fazla enerji üretim merkezimiz var. Ama dediğim gibi köy yolu kapandığında oradaki arızaya müdahale edecek ekibin oraya ulaşamadığı zamanlar oldu. Bunları saatlik olarak takip ediyoruz. Bütün dağıtım şirketlerinde izinleri kaldırdık. Ve biz doğalgazda daha fazla tedarik etmek istediğimizi bütün ülkelere söyledik. Eğer Amerika Birleşik Devletleri'nde bu L N G'yi serbest bırakmalılar, serbest bırakırlarsa oradan gelecek L N G'yi de kullanacağız. E, Rusya'dan zaten e, maksimum kapasitede alıyoruz.
Alıyoruz.
E, diğer bütün üretici ülkelerle irtibatımız var. Şükürler olsun <clears throat> ciddi bir e, sıkıntı öngörmüyoruz. Ama eksi yirmi dereceler, yirmi beş derecelerin ölç-, ölçüldüğü, artı kırk beş derecelerin ölçüldüğü bir yerde zaman zaman e, iletim hatlarında, dağıtım hatlarında bazı aksaklıkları gördük. Bunları da inşallah çok kısa sürede telafi etmeye çalışıyoruz.
İnşallah kış kadar olmasa da sert bir, çok aşırı sıcak bir yazın da aslında benzer sorunlara yol açacağı e, maalesef belli.
Aynı benzer sorunları. Şimdi çok enteresandır. Fırtına koptuğu bir gün, e, Doğu, hatta Güneydoğu Anadolu'da oldu bu. E, sıcak kırk iki dereceydi. E, seksen kilometre ileride fırtına koptu ve bir direk yıkıldı.
Evet.
Büyük iletim hatlarından. Bu çok sık rastladığımız, karşılaştığımız bir şey değildi. Bu iklim değişikliği ile alakalı konuda bütün e, yer bilimciler, gök bilimciler aslında e, bunun daha birçok olumsuz yansımalarının e, olacağını da söylüyorlar. Her birimizin de buna karşı tedbirler alması lazım.
Bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor. Sayın Bakanım, e, Irak'ta artık yeni bir yönetim var. Siz de çok işte yeni geldiniz oradan. Ama Irak'la bir önceki yönetim dönemindeki o gerilimleri de birçok açıdan en çok yaşayan, bizzat yaşayan e, herhalde birinci siyasetçi Türkiye'de sizdiniz. Ama son görüşme anladığımız kadarıyla e, çıkan haberler, orada yaptığınız açıklamalara bakınca biraz önce de zaten e, parantez içinde başka bir konuyu söylerken söylediniz. Başbakanla, Dışişleri Bakanı'yla, muadilinizle görüştüğünüzü. Sanıyorum herhalde ilişkiler artık istenen, Türkiye'nin de tasvir ettiği şekle doğru gidiyor.
İnşallah gidiyor Sayın Abadi ile, Sayın e, Irak Başbakanı ile, e, Caferi ile, Dışişleri Bakanı ile, e, Sayın Abdülmehdi ile, Petrol Bakanı ile, Elektrik Bakanı ile, ekonomi hepsiyle ayrı ayrı görüştük. E, çok da sıcak, samimi görüşmelerimiz oldu. E, tabii ki kardeş ve komşu ülke. Özellikle IŞİD konusunda, e, D A E Ş konusunda onların hassasiyetinin olduğunu biliyoruz. Çünkü o ülkede bunu yaşıyorlar. Biz kendilerine bu manada sonuna kadar destek vereceğimizi ve terörün her türlüsüyle, her yönüyle beraber e, bizim aslında bunu en iyi anlayan değil, bizzat yaşayan ülke olduğumuzu evet, bir kez daha vurguladık.
Tabii Kuzey Irak'la <clears throat> özellikle Erbil'le Bağdat'ın anlaşmış olmasını e, Türkiye olarak sevinçle karşıladığımızı ve bunun e, çok pozitif bir durum olduğunu, yalnızca iki ülke açısından değil, aynı zamanda bölge açısından da çok pozitif olduğunu ama bir bu kadar da önemli olanın e, bunun sürdürülebilir olmasıdır. Yani iki aylığına, beş aylığına böyle bir istikrar yakalamak değil, çok iniş çıkışlı oldu.
Tabii. Çünkü geçmişte çok iniş çıkışlı oldu. Silahlı, silahlı karşı karşıya da geldiler. Anlaşma da imzaladılar.
Tabii. Ve şu ana kadar e, kırk yedi tankerde yaklaşık otuz sekiz milyon varillik sevkiyat yapıldı. Bu petrol, yapılan sevkiyatı yapılan petrol Türkiye'nin petrolü değil.
Evet.
Kerkük Yumurtalık ham petrol boru hattından Irak halkının tamamına ait olan bir petrolden bahsediyoruz.
Bunların anayasasında zaten şimdi biz bunu ilk o kriz çok sıcak zamanlarında da sizinle yaptığınız programlarda konuştuk. Siz o zaman çok net bir şey dediniz. Dediniz ki biz Irak Anayasasına uygun, Erbil ile Bağdat arasındaki anlaşmalara uygun bir şekilde bu petrolü alıyoruz. Hatta parasını da Bağdat'ın parasını bildiğim kadarıyla direkt Bağdat'a, yani öyle bir
Tabii. Onlar kendi aralarındaki mahsuplaşmadan onu çözüyorlar.
onu da hallediyordunuz.
Tabii.
Ama o sıra ve sonraki süreçte sanki biz bir korsan petrol nakliyat yapıyor algısı çok oldu. Bu Türkiye'de de çok haberler çıktı. Bazı tankerler nereye gidiyor şüpheyle karşılandı. Bugün itibariyle bu sorun Türkiye'nin de öngördüğü şekilde çözüldü ve artık rahatlıkla devam edecek diyebiliyor muyuz?
Tabii şimdi Irak'ın normalleşmesine konan katkıdır. Biz her zaman o olumlu, pozitif tutumumuzu devam ettireceğimizi söyledik. Bunun bir hem kardeşlik hukuku hem de bir komşuluk hukuku olduğunu söyledik. O yüzden e, biz onlara güveniyoruz. Onların da bize güvendiğini ben bu toplantılarda gördüm. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımızın e, Bağdat ziyareti oldu.
Evet.
Sayın e, Irak Başbakanı'nın da Türkiye ziyareti oldu. Bunlar
Sanıyorum Sayın Cumhurbaşkanlığı düzeyinde de planlanıyor.
Cumhur, Cumhurbaşkanları düzeyinde de planlanıyor. Bunlar çok iyi gelişmeler. E, tabii ki şöyle bir gri alan geçirdik e, bu iki üç yıl içerisinde. Bunların olumsuz tesirlerini de e, bu ortak projelerimizle beraber yapmamız lazım. Şimdi ben aynı zamanda e, Türkiye-Irak Karma Ekonomik Komisyonu eş başkanı olarak da görev yapıyorum. Yani Irak'ın Türkiye, Türkiye'nin de Irak için önemli olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin ihracatının ikinci büyük oldu, ülke olduğu Irak, aynı zamanda Irak için de Türkiye birinci ithalat ülkesi.
Evet.
Bütün bunlar bir güçlü bir ekonomik ilişki var ve aynı zamanda onların Basra bölgesindeki elektrik kesintileriyle alakalı yardımda bulunmak için yüzer santral anlaşması yapıldı.
Çok güçlü bir ekonomik ilişki var yani.
Onların yatırım kurullarından da o geçiyor. dört yüz on megawattlık oraya bir yüzer santral özel sektör tarafından gidecek. Cizre-Musul hattını e, geliştiriyoruz. on beş kilometrelik orada bir kesinti var. Onu inşallah yerine getireceğiz.
üç bin megawattlık orada Türk, e, Türkiye'den giden yatırımcılar elektrik santralleri kuruyor, kuracaklar. Yani Irak'ın normalleşmesi adına. Fakat e, tabii ki ham petrol fiyatlarının düşmüş olması, neredeyse günlük üç milyon varil civarında petrol üreten Irak için olumsuz bir gelişme. Bunları da konuştuk. Yani <clears throat> buradan fırsat çıkartan Türkiye ile petrol fiyatlarının düşüşünün tehdit oluşturduğu Irak komple bu krizi nasıl aşar? Bunları konuştuk. Ee, inşallah önümüzdeki günlerde çok daha iyi gelişmeler olacağı kanaatindeyim. Ama dediğim gibi biz yöneticilere düşen önemli bir sorumluluk ve görev var. Bütün bu bulduğumuz iyiliklerin, güzelliklerin sürdürülebilir olması için göstereceğimiz gayrettir. Ben bunu bu işin kendisi kadar önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ee, iyi bir görüşme oldu Bağdat'ta. Çok yoğun, güzel bir görüşme geçirdik.
Sayın Bakanım, bunu o, o işte o daha kritik olduğu dönemde konuştuğumuz zaman siz iki şeyin de altını çizmiştiniz. Bir tanesi aslında biz onlara hem uluslararası düzeyde ve hukuki altyapısı olan bir sistemi de öneriyoruz. Yani onlara aslında çok da ta, alışık olmadıkları yeni bir yöntem de öneriyoruz ve üstelik de Halk Bankası bütün e, ithamlara rağmen hayır, Halk Bankası üzerinden ilişkilerimiz devam ediyor demiştiniz.
Tabii.
Bu hala öyle anladığım kadarıyla.
Tabii, bu arada tabii e, yani Erbil'in de bütün buralardan elde ettiği hasılatı düzenli olarak Halk Bankası'na yatırması lazım. Çünkü bir kısmını vadeli sattıklarını söylediler. Bir kısmının parası gelmedi. Bunlar Bağdat açısından da önemli olduğunu görüyoruz. Ee, tekraren söylüyorum. Irak halkının tamamına ait olan böyle bir gelir için tabii ki bizim de her birimizin hassasiyet göstermesi lazım. Ankara'nın da, Erbil'in de, Bağdat'ın da. Sonuçta bizim söylediğimiz son cümle şu. Erbil ile Bağdat kendi arasında anlaşıyorlarsa zaten bizim söyleyecek bir şeyimiz olmaz. Biz yalnızca onların işlerini kolaylaştırıcı, onların işlerini mutlaka daha da ileri seviyelere taşıyacak tarzda davranmamız lazım. Bize düşen konu budur dedik. Ne zaman ihtiyaç hissediyorsanız da biz e, yanınızdayız, yanı başınızdayız diye de söyledik.
Ee, anladığım kadarıyla aslında zaten dediğiniz gibi bu düşen petrol fiyatları yüzünden de hani böyle fırsatçı çıkarcı değil, arkadaşça, komşu gibi davranıyoruz.
Tabii, tabii.
Anladığım kadarıyla orada da hani onu da onların o durumlarında suistimale açık hale getirmeyen bir yaklaşım oldu. Anladığımı söylüyorum.
Çok doğru. Şöyle, şu açıdan önemli. Şimdi Irak e, bütçesinin hemen hemen yüzde seksen beşi ham petrol gelirlerinden oluşuyordu.
Bu gelirde.
E, ve personel gideri de yaklaşık yüzde kırklara karşılık geliyor. Bütün memur ve güvenlikle alakalı konularda.
Çok yüksek.
Şimdi ham petrol fiyatları yarıya düştüğünde neredeyse
Tamamı kamu harcamasına gidiyor.
kamu harcamasına gidiyor, oradaki maaşlara gidiyor.
Maaşlara gidiyor.
E, burada e, hani her zaman söylüyoruz, bize kalsa Türkiye olarak biz e, on dolardan ham petrolün varilini alalım.
on yıl, otuz yıl alalım. Bu vatandaşımıza, sanayicimize yansıtacağımız bir kalem olur. Ama madalyonun öbür yüzü var. Şimdi bizim ihracat yaptığımız bir ülkenin aynı zamanda güçlü olmasını isteriz.
Alım gücü.
Yatırım yapacağımız ülkenin de güçlü olmasını isteriz. Müteahhitler gidecekler, orada çalışacaklar, hak edişlerini alacaklar.
Türkiye'de ürün satacağız.
İhracat yaptığımız un satacak, buğday satacak, e, oradaki herhangi bir mamulü sattığında oradaki oluşacak geliri e, Türkiye'ye almamız gerekiyor. O yüzden bunun optimal bir noktası var. Ben sürdürülebilir derken, yani ilk petrol fiyatları düştüğünde bunların sürdürülebilir fiyatlar olması bizim için bir o kadar daha önemli demiştim. Onlar bütçelerini zannediyorum altmış dolardan yapmışlardı ham, pet-, ham petrol ve varil fiyatı. E şu anda onun da altında kırk sekiz dolarlar civarında.
Dörtte bir kayıp var.
O yüzden biz Türkiye açısından düşündüğümüzde bugün e, son altı ayda altı milyar dolar civarında, on üç milyar T L civarında vatandaşımızın cebine yalnızca benzinden ve motorinden giren e, fiyat var. bir T L'nin üzerinde benzindeki fiyat düştü. E, bu şu demek, yani elli beş litrelik bir depoyla gittiğinizde önceden iki yüz altmış iki yüz yetmiş T L'ye doldurduğunuzda şu anda iki yüz beş iki yüz on T L'ye dolduruyorsunuz. Yani her bir vatandaşımız bir depoda elli ila elli beş T L civarında indirimle alıyor. Şimdi bunu açıkçası otomatik fiyatlama mekanizmasıyla beraber yaptığımızı bir kez daha söylemek istedim. Üç günlük faz farklarıyla beraber bunlar yapılıyor. Dolayısıyla Türkiye e, hamdolsun fiyatların düşüşünden mutlaka kendisine fayda sağlanıyor, sağlıyor. Ama bir o kadar da petrol satan ülkelerin durumu bizi ilgilendiriyor.
Üstelik bu üç tanesi de önemli partnerimiz.
Tabii İran, Rusya ve Irak.
İran, Rusya, Irak.
E şimdi Suudi Arabistan var, ben çok etkilenmiyorum diyor. Amerika Birleşik Devletleri var, e, çok etkilenmiyorum diyor.
Avrupa'da zaten çok yok.
Sonuçta dokuz yüz yetmiş beş milyar dolar kaybeden ülkeler var. Bu kadar kazanan ülkeler var. Bunun sürdürülebilir olması da bir o kadar önemli.
Sayın Bakanım, aslında ağırlıkla e, petrol fiyatlarına değinmiş oldunuz. O konuda toplamda bir gidişat için bir şey öngörülebiliyor mu? Yani bu seviyelerde kalır mı, düşer mi?
Şöyle tabii e, Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanı e, sürekli görüştüğüm Sayın Muniz bir açıklama yaptı. E, ham petrolün üretimiyle alakalı ülkelere olarak düşürmeyeceklerini söylediler. Yani içinde bulunduğumuz iki bin on beş yılı ve iki bin on altıda petrol üretimlerini düşürmeyeceklerini söylediler. Bu şu demek, e, kolay kolay arzla ilgili bir sıkıntı çıkmaz. Yani günlük doksan üç doksan dört milyon varil civarında dünyada petrol kullanılıyor.
ürünleri kullanılıyor. E, bu arzı düşürmeyeceklerini söylediler.
Bu seviyeyi korurum diyor.
Bu seviye korurum diyor.
Dolayısıyla arz yüzünden bir fiyat artışı
Bu ciddi bir mesaj. E, çok ciddi bir fiyat artışı beklenmiyor. Evet. Ama buna rağmen elli dolarlar, altmış dolarlar bantında her zaman e, inip çıkabilir dediler.
seyredebilirse. Ee, buradan bizim aslında enerji en kritik başlıklarımızdan bir tanesi nükleer enerji projeleri. Bakanlığı döneminde realize edildi, e, kurulmaya başlandı. Son aşamada nedir?
Şimdi elli milyar ruble e, iki bin on beş yılı için bütçe ayırmışlardı bize. Bu yaklaşık bir milyar doların üzerinde bir rakamdı ama rublenin değer kaybedişi ister istemez tabi buraya da yansıyor. iki buçuk milyar T L civarında buraya bir rakam inşallah e, yeni para gelecek. E, nükleer güç santrallarının, e, bunu yeni bir haber olarak söyleyebilirim. Özellikle e, liman inşaatının ihalesinin yapılacağını söylemiştim. Hamdolsun bu ihale yapıldı. Henüz sonuçlanmadı. Teklifler alındı. E, o zaman hatırlarsanız sekiz yüz milyon dolar civarında bir e, rakamından bahsetmiştim. Tabii teklifler aşağı verilir, yukarı verilir. Onları hep beraber izleyeceğiz, kamuoyunda izleyeceğiz. Ama bunu şu açıdan bizim için önemi var. Burada artık para harcanmaya başlandı. bir milyar doların daha üzerinde para e, harcanıyor ve inşallah geri dönüş olmayan bir yola e, giriyoruz. Türkiye lehine ve Türkiye'de böyle bir yatırımın gerçekleşmesi adına. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber katıldığımız bir program vardı sabahleyin.
Sabahki
Orada e, bir örnek verdim. Türkiye bunu altmış yıl önce, seksen yıl önce yaşamadı. on yıl önce yüz elli sekiz milyon dolarlık veya yüz elli altı milyon dolarlık e, hazine garantili bir kredinin geri ödenmemesi halinde bunu hazine garantisini çalıştıracaklarını ve irat kaydedeceklerini belirttiler burada bir yatırımcı. yüz elli sekiz milyon dolar toplamı. Şimdi biz yirmi iki milyar dolarlık kalemi hazine garantisi olmaksızın yaptırıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Nereden çıktı? Paranın değeri o manada düşmedi ki, dolar dolar. Ama Türkiye'deki siyasi istikrar ve bütün bu e, finansman kaynaklarının faizleme sistemi, kredi sistemi o Türkiye'deki siyasi istikrardan daha büyük değil. Türkiye'nin siyasi istikrarını kazandırdığı bu değer bizim nükleer güç santrallerini yapmamıza sebep oldu. Bakın, Enerji Bakanlığı olarak söylüyorum. Siyasi istikrar olmadan bu, bu, bu projeleri gerçekleştirmek mümkün değil.
aynısını zaten e, ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı ısrarla hep altını çiziyor. Yani biri yoksa diğeri yok diyor.
Yani hele hele on sekiz ayda e, değişen hükümetlerin olduğu bir yakın siyaset tarihinde siz bir müzakereyi on sekiz ayda bitiriyorsunuz zaten.
Yani binlerce sayfa biz imzalıyoruz.
Biri bitirene kadar hükümet değişmiş oluyor.
Hükümet değişiyor, ondan sonra gelen de onu anlamaya çalışıyor. Şükürler olsun e, bu manada e, enerji politika ve stratejilerinde de çok iyi bir noktayı yakaladık diye. E,
Plan yedi yılda bitmesiydi. Bu, bu, buna uyabilecek miyiz?
şöyle zaman zaman güvenlik sistemlerinden dolayı sarkmalar e, olduğunu söylemem lazım. Özellikle Fukushima'dan sonra hı hı. güvenlik sistemlerine ayıran, ayrılan pay ve bütçe e, çok fazla arttı. Zaman açısından da en az iki yılımızı aldı, bizim artı iki yılımızı aldı. Fakat biz bunu altmış yıllığına yapacağız. Yani e, on yıllık inşaat düşünün, altmış yıllık işletme, uzatmalarla beraber projelendirme, yani yüz yıllık bir projeden bahsediyoruz.
Neredeyse asırlık olacak.
E, tabii, ya, neredeyse asırlık olacak. O yüzden bizim e, buna çok dikkat etmemiz lazım. E, iyi bir nokta hamdolsun inşallah yakalıyoruz. E, ona da devam ettirmemiz lazım.
Geç olsun ama risk olmasın diye bakılıyor.
Aynen öyle.
Ee, Japonlarla durumumuz ne?
Aynen öyle.
Bir de şimdi Fransızların da, onlar da nükleer santral üreten ülkelerden bir tanesiydi. Onlar da mı olacak? Belli oldu mu ikinci, üçüncünün durumu?
Şöyle, e, tabii bizim e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden proje şirketinin önüne açacak bir H G A var. E, ev sahipliği anlaşması. E, onu inşallah bu ayın içerisinde geçirmeyi e, ümit ediyoruz. E, Japonlar Fransızlarla beraber çalışacaklarını belirttiler. Biz hükümetler arası anlaşmamızı Japonya ile yaptık. Bu dünyada ambiyansı çok yüksek, getirisi çok fazla bir e, iş oldu. Gerek Japonlar açısından, onlar iç politikalarını yönetmeleri açısından önemliydi. Gerekse bizim e, bütün e, batılı ülkelerle e, eş değerde ve eş zamanlı yapılabilecek bir protokol haline geldi. Ondan sonra çok farklı şeyler aldık, e, teklifler aldık. Yani biz de benzer şeyler yapabiliriz tarzında. E, İnşallah Japonya'yla da bunu e, iki bin yirmi üç yılına kadar e, realize edeceğimiz kanaatindeyim.
Liman ihalesi yapıldı ama sonuçlanması tahminen bir tarih takvim var mı?
E, iki hafta içerisinde yok, iki hafta içerisinde sonuçlar açık, açıklanabilir.
Açıklanır ve ondan sonra da
Yani ve biz e, Mart ayında da orada bir temel atmayı hedefliyoruz. Çok hızlı gitmemiz lazım bundan sonra.
çünkü artık temel atma gibi algılan, yani algılamamız gerekiyor anladığım kadarıyla.
Öyle, öyle.
Sayın Bakanım, enerji uluslararası toplantılar anlamında Türkiye olarak etkinliğimiz nedir? Çünkü çok fazla enerji denilince işte Asya ve Avrupa arasında o coğrafi pozisyonumuz gerçekten köprüye dönüştü. Ve çok sayıda da e, enerji hatlarıyla ilgili hem karadan hem denizden, Akdeniz'den ağırlıkla, kısmen de e, Karadeniz'den çok sayıda proje var.
Bütün bunlar ne olacak? Bir on yıl sonrasının Türkiye'sine baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Ben
Birçok gerçekten o e, trafik hallolmuş, e, o bütün yollara sahip bir ülke mi olacağız?
e, Türkiye'nin coğrafyası avantajlı. Ama coğrafyasından kaynaklanan avantajları kullanması ve hissetmesi gerekiyor. on yıl içerisinde bütün bu saydığımız projeler, bahsettiğiniz Güney Akım'ın artık Türk akımı haline dönüşen yapısı, e, Akdeniz Havzası'ndaki e, gelişmeler, Irak'ın doğalgazla alakalı çok ciddi bir üretim merkezi haline gelecek olması, Türkmenistan'ın e, Batı dünyasındaki oyunun içerisine girmesi, Azerbaycan, Rusya derken bütün bu projeler artık Türkiye'de bir enerji merkezinin doğacağını söylüyor. Bu çok uzak bir senaryo değil. Hele hele bizim Türk akımı diye adını verdiğimiz ve Avrupa'da çok fazla ses getiren, yani evet. Biliyorsunuz Sayın Putin'in Türkiye ziyaretiyle beraber e, burada çok sürpriz bir şekilde açıkladı.
Putin'in sürpriz bir
Güney akımı artık e, durdurduk ve o defteri kapattık diye. Şimdi bize soruyorlar. Siz TANAP'ı bırakıyor musunuz? TANAP bizim projemiz. TANAP e, ortağı olduğumuz bir proje bizim. yüzde otuz ortağıyız ve bu projenin en önemli argümanı iki ülkeden bir tanesi Türkiye'dir. Azerbaycan'dan daha fazla hisseye sahiptir Azerbaycan'da. Şimdi bu e, gözden kaçıyor.
kendi çocuğumuz gibi, yani nasıl bırakacağız?
Tabii, tabii. O yüzden bu bizim asıl projemizdir. Türk akımında, Güney akım diye bahsettiğimiz e, Karadeniz geçişinde şu ana kadar Türkiye bir ortaklığa sahip değildir. Hissesi de yoktur. Ama Avrupa'dan yaklaşık yirmi tane gazeteci ve e, özellikle televizyon kanalları geldi. Bize şunu sordular. E, Güney akım ne olacak? Siz biliyor musunuz dedim, Güney akımın e, üç tane ortağı vardı. Almanlar, Fransızlar ve İtalyanlar.
Canım.
Yani kendi Avrupa Birliği üyesi ülkeler bunlar. O yüzden biz coğrafyamızdan kaynaklanan avantajları inşallah kullanırız. E, siyasi fizibiliteler arttığı kadar ekonomik fizibilitelerin arttığını görürüz. Bu projeleri gerçekleştiririz ve önümüze e, şu anki içinde bulunduğumuz yıllardan çok ama çok daha değerli e, bir enerji başlıklarının olduğu bir Türkiye e, çıkar. Son on yıl öncesine göre, on yıl, on iki yıl öncesine göre, AK Parti hükümetlerimizden daha öncesine göre Nasıl iki katını çıkarttıysak bu ülkeyi, iki bin yirmi üç yılında da ben hiç şüphesiz inşallah inanıyorum iki katına kadar daha çıkartırız. Ee, burada enerji üstüyle alakalı fiili uygulamaların olduğu bir Türkiye hep beraber izleriz.
İnşallah. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, çok teşekkür ederim efendim. Hem aktüel sorularımız vardı hem de enerjiyle ilgili e, temel başlıklar biraz daha somutlanmaya başlanmış.
Ben teşekkür ediyorum.
Bunları konuşabildik ama çok uzun bir ara olmuştu. İnşallah daha kısa bir zamanda tekrar görüşmek isterim.
İnşallah. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok sağ olun. Buradan herhalde meclise geçeceksiniz tekrar.
Tekrar meclise geçiyorum inşallah.
Oylama, oylama devam ediyor.
İnşallah.
Kulis programında bu hafta Enerji Bakanı Taner Yıldız'ı konuk ettik. Haftaya yeni programda buluşmak üzere. İyi akşamlar efendim.
yirmi dört T V'den iyi akşamlar, ben Ardan Zentürk. Bir kez daha bir gece moderatöründe birlikteyiz. Ve ve Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait olan tırlara dönük eylemleri sert bir dille eleştirdi.
Arnold de Pascao imzalı gerilim türündeki yapım İntikam Peşinde vizyondaki yerini aldı. Pastor Kartalas'ın esrarengiz bir sabaha uyanmasını